Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Race Clicker oynuyoruz. Ben biraz geliştim. Yeni güncelleme gelmiş. Yeni güncellemeden de petler açtım. Şöyle şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu arada bu videoyu izleyin yani. Race Clicker yazın. Yani arkadaşlarınıza paylaşın. Arkadaşlarınız belki oynuyordur. Bana pet yollayın arkadaşlar. Yollayın pet. Bu arada Rebirth'im var yani. Rebirth'siz demeyin bana. 17 Rebirth'im var ve daha da Rebirth atacağım diyecektim. Bu kim? Suhyuk. Suhyuk bir trade yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de bana pet atmayı unutmayın ya. Güzel petler olsa atın yani. Bir arkadaşlar bir dakika bir şeye bakıyorum. Bir dakika bekleyin. 1 milyon ondan, 2,5 milyon bundan toplam ediyor 8,5 milyon. 5 milyon da bu ya. Biz nasıl kasacağız pet olmadan? Tam benim petler var arkadaşlar. Yani şunlar var 540 da. 600 müydü? 700 veren şunlar var. Godlike hali, Godlike. İşte onlardan lazım. Bize bir tane YouTuber var. Bana vermiyor. Ben galiba onun yakında hesabını kapatabilirim. Şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Bugün 18 rebirth olacağım. Arkadaşlar bize yeni araba falan lazım cidden ya. Böyle olmaz.
Bir dakika arkadaşlar. Telefon şarjdan çıktı. Click 2 times 2 tane veririm diyor. Bu arada bunları da yapıyorum yani. Siz de yapın bak. Beach ek diyor ya, onlardan bana yollayın bakın. 250K speed veriyor. 165 de Summer Wins. Pineapple Dash bilmiyorum. Şimdi buradan gereksiz olanları sileceğim arkadaşlar. Ben bir nasıl desem. Ben bir milyon bayrak yapayım. Geleyim değil mi? Bu arada arkadaşlar abim de yanımda. Dur abime bir sorayım. Abi 1 milyon summer wins yapayım mı? Yaz wins'i. 1 milyon. Sonra videoya başlayayım. Çünkü arkadaşlar 1 milyon yapmak çok uzun sürüyor yani. Size bir dakika bile değil, bir saniye gibi gözüküyor. Bize 3 saat, 4 saat, 5 saat geliyor. Çünkü arkadaşlar o kadar kolay bir şey değil 1 milyon kasmak. Ve bazı kişiler bayağı kasabiliyor. Onlar yani hızları yüksek, biz o kadar hızlı değiliz. Bu arada isteyenlere ya da dur ya. Arkadaşlar neydi? İsteyen olursa ismini yazsın. Arkadaşlık sisteminde bayağı yer var. Nasıl desem yani 150 100 100 100 150 170 kişi girebilir. Bayağı kişi var, ismini yazsın. Arkadaşlık isteği atsın ya da ben ismimi size yazayım. Yani benimki oyun safi 346 ama oyun safi alttan çizgi 346. Nasıl desem şöyle göstereyim bakın. Şurada oyun safi 346 yazıyor. Trade attı biri. Yok yokmuş. İsteyenlere pet veririm. Şöyle bakın. Şu petlerden. İsteyenlere verebilirim. Silmedim sizin için. Evet, evet. Şimdi ben bir 1 milyon kasayım. O sırada rebirth'ler de atarım. 1 milyon kasayım geleyim arkadaşlar. Bay bay. Arkadaşlar son bir şey daha diyeceğim. Ne de şey, ben özel server açacağım çünkü bu serverlar artık dolu oluyor. Özel server açacağım sıfırdan. Yani arkadaşımsanız girebiliyorsunuz. Ama sadece takip neydi unfollow yani takip ediyorsanız Roblox'tan giremiyorsunuz özel serverlara. Yani o yüzden ben böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Alanı arkadaşlığımdan sileceğim. Yeni kişilere vereceğim. Hadi be. Yani bayağı petim var yani arkadaşlar. Herkese yetecek kadar. Win'im de var. Ben bir rebirth'imi atayım arkadaşlar. Bilmiyorum, belki bugün bayağı rebirth de atabiliriz arkadaşlar. 1 milyona kadar kasacaktım.
6 dakika. Daha video ya. Şöyle biraz hızlı davranalım. Forest arkadaşlar. Ben eski hesaptan oynuyordum. Köye gitmiştim bir kere. Bu Forest alanı ne zaman geldi biliyor musunuz? Ben köydeyken. Ve 21 rebirth istiyordu. Hı? Arkadaşlar bir de köye gideceğim ben. Video çekemeyebilirim. Neyse. Dakikadan almamızı. Şöyle biraz başlayalım. Arkadaşlar 1 milyon olunca gelelim. Bay bay. Evet arkadaşlar, boş server'a girdim. Bu kadar oldu. 1B'ye yeni rebirth. Bir de arkadaşlar güneş yanan insana neye gelir? Yani siz de yani yandınız mı? Nasıl geçti de söyler misiniz? Ya da doktora mı gitti? Çünkü ben de yandım. Sahile gitmiştim, yandım. Şu an üstümde hiçbir kıyafet yok. Neydi? Çok yakıyor böyle, geceleri yatamıyorsun. Neye gelir yorumlara yazın. Yorumlara açacağım. Ve 1 milyon olunca çok iyi bir dönüş yapacağım arkadaşlar. Yine arkadaşlar 1 milyon olsun geleyim. Ben de 1 milyona pet açalım. Aynen 1 milyona pet açalım. Sonra bir daha kasarız arkadaşlar. Öbürlerinde şey alırız. Bence biraz ben 1 milyon kasayım ya da yakın kasayım, geliriz. Evet arkadaşlar. Neydi? Bayağı rebirth açtım. 2 rebirth. 20 rebirth'im var. Bu arada bakın arabaya. Nasıl oldu derseniz bilmiyorum. Bir anda oldu. Şu 150B oldu. Sonra 250B oldu. Şunu da istiyorum ama olmuyor. Herkes bana trade atıyor. Niye atıyor? Neyse arkadaşlar 200K yakın oldu. Yani 19 tane açabiliyoruz. Ben 1 milyon dedim. 1 milyona kadar da gideceğim. Şimdi 1 milyona gitmeyi bekliyoruz. Gidince geleceğiz. Arkadaşlar ben 1 milyona kadar kasamam. Çok zor. 2 saat geçti. 216 bin. Ben buradan açmaya devam ediyorum videoyla birlikte. Çünkü yani çok zor arkadaşlar yani. 5 saat 5 yani 10 saat bu oyunda AFK kalmam lazım. Ve oyun bazen atıyor arkadaşlar. Özellikle şöyle AFK.
Arkadaşlar bu arada tekli açtığıma bakmayın. Yani daha almadım üçlü açmayı, alacağım ama. Bir tane daha çıkartmış. Bir tane daha açalım. Epic çıktı yine. Arkadaşlar bu arada bu petler boş, silmeyeceğim. Ben sizlere atacağım petleri. Şu an bir dakika. Neyse. Şu an arkadaşlar ne kadar kaldı geriye? Son bir pet daha kaldı. Ve epic çıktı. Rare çıktı. İyi. Rare de iyi. Epic. 5 tane epic. 8 tane rare.
Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Salgı Craft'ın
Arkadaşlar biraz önce bir şey oldu yanlışlıkla. Kusura bakmayın. Rare'dan bir sürü çıkmış. Şimdi Uncommon'dan, Common'dan mı Uncommon'dan? Common'dan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 tane de bundan çıkmış. Ve craft all diyorum. Aynen bir tane daha craftlanmış. Yok lan onlar benim. 93, 93. Hiç max craft yapamadık be. Arkadaşlar devam ki. Ben boşa açtım. Bende bunlar var zaten. 274, 440.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada dediklerimi yapın yani. Bay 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 bay.